Sizler de güvenilir şekilde D L'lerinizi katlamak için linklerimiz Birliknotax yetmiş yediden iki yüze kadar. Hoster olmak için Instagram team nokta birlik G T. Siz de güvenilir şekilde D L alıp satmak isterseniz hesap nokta com nokta tr'den Growtopia'yı seçin. İsterseniz kendiniz ilan oluşturun, isterseniz de buradan D L satın alabilirsiniz. Aşağı bıraktığım benim referans kodumdan üye olarak bana destek olabilirsiniz. Ve hemen alışveriş yapmaya başlayabilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en iyi server olan G T P R'deyiz sizlerle birlikte. Bugün G T P R'de DaVinci yapacağım sizlerle birlikte. Çok sizlerle birlikte dedim, kusura bakmayın. Bugün DaVinci yapacağım sizlerle birlikte. Şimdi hesabınızı hesabını yapalım DaVinci ne kadar olduğunu. Yaklaşık benim bildiğim on altı yirmi B G L falan, yani yirmi dört liraya falan denk geliyor. yirmi dört T L'ye falan denk geliyor yani. Ben malzemeleri videodan önce hazırladım. Şimdi kullanmaya geçelim. Şimdi önce iki tane bundan dropluyoruz. Adını okuyayım. Şimdi dört tane de Devil Wings dropluyoruz. Bu Night olandan. Bir de sekiz tane Steampunk Gearbox dropluyoruz ve basıyoruz. Science. Bravo, DaVinci yaptık. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, Da Vinci'miz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi alıp giyelim. Setime yakışmış mı sizce, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir de size G T P R'den bahsetmek istiyorum biraz. Bu G T P R sunucusunda ances alıp satarak, yani ances alıp B G L satacaksınız. Sonra o B G L'leri kasacaksınız. Ondan sonra o an, tekrardan ances alıp T L L satacaksınız. Umarım doğru düzgün anlatabilmişimdir. Videonun şansına da buradan minus kasa falan açacağım sizlerle birlikte. Bakalım şanslı mıyız yoksa şanssız mıyız? Bu arada G T P R'ye gelmek isteyenler aşağıdaki açıklamaya Discord sunucusunu koyuyorum. Oradan girerek sorabilirsiniz nasıl gireceğim diye server'a. Size zaten hemen anlatırlar. Burası da G T P R World'ü. Burada çoğu itemi ucuz alabilirsiniz. Yani normalde Growtopia'da bir aya ulaşıp bir tane item alırken burada bir ay uğraşsanız oyunun en zengin olursunuz. O kadar söyleyeyim yani size. Bu videoda biraz telaffuz sıkıntısını yaşadım. Neden bilmiyorum. Bugün biraz dilim dönmüyor sanırım. Bugün fazla konuşmadığım için olabilir. Şimdi gençler, oyunun özel Gems Shop'unu gösteriyorum. Burada normal eşyalar. Farmable var. Bu Farmable'ı alıp şimdi slash alamadım arkadaşlar. Slash auto farm yazıyoruz. Slash auto farm.
Buradan blok seç geliyor. Bloğu seçiyoruz. Slash farm yazıyoruz sonra. Farmımız gördüğünüz gibi blok eksiliyor, gems geliyor. Bu kadar kolay yani. Bu kadar kolay. Ve bazı itemleri alarak iki katı, üç katı elmas alabilirsiniz. Ya da üç x lock alarak daha fazla para kazanabilirsiniz bu oyunda. Bir de bir yandan da farm yaparken bir yandan world'ü clearlayıp satabilirsiniz. Böyle de taktikler var. Gençler bu videoluk bu kadar olsun. E, yorumlarda nasıl videolar gelsin ya da ne yapalım bu. Bakın burada da arkadaşlar farm yapıyor. Ne yapalım bu seride, G T P R serisinde çok merak ediyorum. Sizlerin yorumlarınızı tek tek okuyorum. Hepsine de cevap veriyorum bazen. Eğer mesela güzel video diye yorum attıysanız ben cevap veremem. Ama eğer videomu eleştirdiyseniz ben derim ki teşekkürler videomu eleştirdiğin için. İşte eğer böyle videoların devamını gelmesini istiyorsan beğen zaten, biliyorsun abonesindir zaten. Herkes abone zaten sözde. Neyse arkadaşlar, daha fazla sizi yormak ve sıkmak istemiyorum. Güzel video oldu. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.